Bugün sizlerle beraber ev temizliği yapacağız. Şimdi burada kedim var. Kedimi yatağa koyalım. Şimdi burada mısırlar falan var. Bunların hepsi buzdolabına gidecek. Temizlik şey yapıyorum. Burada dolapta yemekler var. Bunların hepsini dolaba koyuyoruz tek tek. Bu burada kalsın çünkü birazdan şey izleteceğim. Arkadaşlar bunların hepsini koyduktan sonra bunu da koyalım buraya. Bu mumların hepsini çöpe atalım. Çünkü ben de istemiyorum bunu. Şimdi ilk olarak bura bitti. Burada kitap var. Kitabı şimdi çöpe atalım. Burada iki tane kitabım var. Okuması için bırakmıştım. Bunları böyle koyalım. Bunlar var. Bunları da iç içe koyup buraya bırakalım. Değil mi? Bıraktık. Şimdi arkadaşlar burada tohumlarımız var. Tohumu falan da ekebiliriz. Burada yine aynı şekilde PlayStation şeyleri var. Burada şey var. Mısır ve burada çocuklar var. Benim oynadığım karakterler bir bu, iki de bu. Bu iki karakteri oynuyorum, canlandırıyorum şu an. Burada şeyin falan var. Işığı kapatalım perdemizi. Aa, çıktım. Evet arkadaşlar, şimdi burada depomuz var. Burayı çekmeyeceğim çünkü depo temizliği de yapacağım. Video çekeceğim. Arkadaşlar ben baktım poşet burada değilmiş. Şimdi giysi için şeye gitmemiz gerekiyor. Alışveriş merkezine. Alışveriş merkezi de şura.
Bu arada bu da benim oynadığım karakter. Şimdi üstler alacağız burada. Çünkü üstüm yok. Üstü çok sevdim bu üstümdeki. Şimdi ilk olarak bu güzel değil. Bu da güzel değil. Bu güzel. Pardon, giymeyeceksin. Şimdi bunu giydirelim. İkisi içinde bunu nasıl? Bu olmaz. Bu güzel olabilir. Şimdi bundan gidelim. Bu iyi olabilir. Ben gereksiz birkaç üst vardı. Onları geri bırakmıştım. Ondan dolayı çok üst yok. Burada varlar mı? Burada da çok sevdiğim üstler yok ama üstler var. Yine burada da aynı şekilde. Burayı toplama videosu da gelecek. Şimdi bunu da koyalım ve evimize gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi evimiz açılacak. Evimiz açıldı. Çocukların evi daha doğrusu. Pardon da bu onun arkadaşıydı, ben karıştırdım. Şimdi burada giysiler var. Giysi dolabı var. Giysilerini şöyle koyabiliriz. Çok giysi giydirmiyorum. Burayı düzenleyeceğiz. Bunu şöyle koyalım. Bunun içine aslında bitkileri koyabilirim şöyle. Bu arada arkadaşlar bunu da çöpe atacağım. Bir şey yaradığı yok çünkü. Tamam. Şimdi burada bu kediyi, pardon. Bu kediyi çocuğun eline verelim ve göndereceğiz birazdan çünkü. Burada televizyonu da açabiliyoruz. Burayı yatakta yapabiliyoruz. Bu kanepeyi. Işıkları kapatalım. Işıkları gerek yok şimdilik. Ama akşam oldu. Gerekiyorlar çünkü bu ikisi de kardeş bu arada. Onu da söyleyeyim. İkisinin de üstü bu değil tabii. Ama iki tane üstleri var. Senin bu, senin de bu. Şimdi olarak elini yüzünü yıkamaları gerekiyor. Elini yüzünü yıkatacağız. Gidelim. İkisini de elini yüzünü yıkatalım. Biri burada otursun, telefon uğraşsın.
Diyelim de buraları çekmeyeceğim. Kapatmam gerekiyor. Evet, şimdi bitti. Bittiği için bu perde kadar. Evet, şimdi bitti. Dişlerimi fırçalayacağım. Sonra da zaten elimi yüzümü yıkayıp gideceğim. Tamam. Şimdi ben buradan sonra yatağa gideceğim. Biraz televizyon istesinler. Bunu takayım. Aynen. Bu daha güzel. Bunu izleyin. Şimdi bunun lavaboya gitmesi gerekiyor. Gene aynı şekilde buraları çekmeyeceğim. Şimdi bitti arkadaşlar. Bunu da şunu çekelim. Şimdi burada peçete var. Peçeteyle niye düşmüyor? Hı. Tamam, şimdi al buralara. Şimdi üst kat. Arkadaşlar üst kat hep böyle yani. Gerçekten şakasız makasız hep böyleler. Bunu yesin, yemesinler. Çünkü şimdi böyle oturacaklar ve birazdan yatacaklar. Şimdi sen yat. Senin de yatağını kuralım. Sen de yat. Işıkların hepsini kapatalım ve iyi geceler. Arkadaşlar şimdi uyandılar. Daha doğrusu uyanacaklar. Ya çat diye uyanmaları hiç güzel değil. Ama sabah oldu. Üstlerini giydirip alışveriş merkezine götürmeyi düşünüyorum hepsini. Kedi almaya gidelim. Ne dersiniz? Hadi kedi almaya gidelim. Arkadaşlar oyuncakçıya geldik. Elektronik yerinde de Pet Shop. Geldik Pet Shop'a. O benim bence sen seç. Hangisini alalım? Köpek mi alalım? Tamam, köpek alalım. Oyuncak alalım mı?
Köpek bunu mu istiyorsun? Hayır. Beyazları mı istiyorsun sen? Alırım. Gidelim mi? Ben parasını ödeyeyim. Parayı yedi çocuk. Parayı yedi. Çıkar ağzından. Hadi gidin, seni yazık bankadan çekerim. Yeme paramı. Yeme bir daha paramı. Ben ödeyeyim kasaya. Diye gidelim. Seni bırakalım mı buraya canım? Kedi almadık ki daha. Ha gidelim. Evet arkadaşlar, evimize geldik. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Komiklik yapabilirim. Şimdi bunu nereye koyacağız? Asıl soru. Hamster tuvalete atacak değilim. Bence hamster'ı arada çıkartabilirim. Buraya da koyabilirim. Aynen. Aslında güzel durmadı ya. Yazık. Bura. Çık oradan anne. Bura olur. Aynen. Bura güzel olur. Arada böyle çıkartırım. Böyle veririm, biraz oynar. Sonra bir daha aynı şekilde koyarım. Şimdi abisini getirmemiz gerekiyor. Evet, abisi. Abisi de geldi. Şimdi bir sizi biraz eğlendirelim değil mi? Hadi sizi götürelim sinemaya. Değil mi? Hadi gidelim sinemaya. Ay. Arkadaşlar çocuğu şeye koymayı unutmuştum. Arabaya koymayı unuttuk. Evde bıraktık daha doğrusu. Kola içiyorum. Umarım çapırdatma sesi gelmiyordur. İkisini de arabaya koyalım. Hadi gidelim.